Zafer Algöz abi tiyatrocu, saygı duyulan bir tiyatrocu ama iyi de bir Beşiktaşlı. Belli ki tuzağa düşürmüşler ya da bu tip programları izlemiş, info almış falan. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Sayın Zafer Algöz, Galatasaray fikstür çekiminde top falan çekmedi. O 6. topun haksız olduğunu, adaletsizlik sağlayacağını, çekene haksızlık olacağını herkes söyledi. Gitti ilk topu Beşiktaş kulübü çekti, 6 çıktı. İkinci topu Fenerbahçe çekti. Son top Galatasaray top dahi çekmedi. Şimdi buradan kalkıp Galatasaray'a fikstür şöyle fikstür. Şampiyonlar Ligi fikstürü de çekilmemişti o günlerde. Şimdi Aralık ayında Beşiktaş öyle bir fikstüre giriyor ki 8 maç İstanbul dışından çıkmıyor. Bir tek gittikleri deplasmanı söyleyeyim Beşiktaş'ın, Kocaeli. Ben ne diyeceğim? Aa 8 hafta Beşiktaş içeride. Ay anasını be. Fikstür şikesi var. Ya arkadaş ya bunları geçin ya. Ayıp ya.